Herkese selamlar. Sait ben. Bugün 16 Ekim Perşembe saat 09.25. Bitcoin ve Ethereum'la alakalı şöyle bir durumlara bakalım. Öncelikle kritik seviyeleri hızlıca vereyim. Ethereum için 3878 dolar, 3360 dolar. Buralar geniş vadede haftalık kapanışlarda önemli seviyeler. Yukarıda da daha kısa vadede 4396 dolar seviyesi önemli bir seviye. Bunların aşılması ya da altına inilmesi daha ilerilere doğru gidilmesi anlamına gelir. Bitcoin'de önemli diyebileceğimiz seviye 107 bin dolar civarı ve 98 bin dolar civarı diyebiliriz. Bunların altında kalırsa daha derin düşüşler bekleyebiliriz maalesef. Yukarıda da neresi var? 122 bin var. Orası birazcık uzak. Şimdi onunla alakalı detaylara gireceğiz. Genel itibariyle bilgi vermeye çalıştım. Fakat bunlara geçmeden önce özellikle Ethereum'da çok uzun hamleleri, yani 7 hamle boyunca doğru gittik. Peki 8. hamlede neyi göremedik? Yani 8. hamlede görmemiz gereken bir şey vardı ama onu göremedik. Bunun ne olduğunu araştırmaya çalışıyorum. Neyi göremedik kısmı benim için çok önemli. Hani bir defa hata yaptık da tamam bundan sonrakilere bakalım şeklinde devam etmiyorum ben. O hatanın kaynağı nedir? Ya da neyi görmeliydik de biz bunu görmedik diye. Çünkü her zaman grafikler her şeyi belli ederler. Grafiklerin içerisinde gelecek olan hareketler, işte yükseliş öncesi hareketler, kıpırdanmalar, düşüş öncesi kritik satışlar vesaire, bunların hepsi daha öncesinden görülebilir olması gerekiyor. Çünkü rastgele bir anda, rastgele bir yerde bunu yapmazlar, yapamazlar. İlla ki bir gelişi vardır. Bir fırtınanın öncesinde ya ciddi bir sessizlik ya da ciddi bir hareket vardır diyebiliriz. Şuradaki düzeltme, bakın ben şimdi dalga yapılarına geçeceğim. Burada zaten etiketli duruyor. Hiçbir şey değiştirmedim. Sonra günümüzle alakalı da ne yorum yapabiliriz, nasıl yorum yapabiliriz, bunlarla alakalı konuşacağım. Fakat buradaki düzeltme, bakın ilk yaşadığımız büyük düzeltmeydi. Yani şu yükseliş aşamasında evet arada düzeltmeler var ama bunlar alt dalgaların düzeltmeleri. Ana dalganın düzeltmesi şuydu. Bu düzeltmeye bakınca ne görüyoruz? Aslında basit bir zigzag düzeltme görüyoruz. Yani basit derken bir bacak düştü, birazcık dinlendi, bir bacak daha düştü. Basit bir zigzag düzeltme. Burada yanıldığımız nokta şuydu. Bir basit bir düşüş, birazcık toparla, biraz daha basit bir düşüş. Yani aslında bu iki dalganın bu şekilde basit bir zigzag ya da basit bir flat şeklinde olmasını beklemek bir hataydı. Neden? Çünkü eğer burası basit ve dik bir düzeltme ise buradaki yapının aslında karmaşık bir düzeltme olması gerekir. Zigzagın ötesinde kompleks bir düzeltme olabilir. Burada bizi yanıltan kısım ne oldu biliyor musunuz? Asıl önemli noktalardan bir tanesi. Ben burayı 1, burayı 2, şurayı 1, burayı 2 deyip 3, 4, 5 şeklinde. Yani bu iki dalga, yani şuradaki düzeltme dalgasıyla buradaki düzeltme dalgasının aslında aynı dalgalara ait değil. Şu üstteki yapının bir alt dalgaya ait olduğunu düşündüğümden dolayı aslında buradan yukarı doğru çıkması, yeni zirveye gitmesi gerektiğini düşünüyordum. Keza zaten 7. hamlede buradan yukarı doğru gitti. 8. hamlede, daha doğrusu bu kaçta oldu bilmiyorum da şuraya kadar da düşmesini bekliyordum. Buraya kadar her şey okeydi. Yani işte 4200'lere kadar en fazla düşmesini bekliyordum. Buraya kadar da her şey okeydi. Şuralar 4200'ler işte. Fakat burada uzun bir hareket geldi. Bu uzun hareket kompleks bir yapıya dönüşmüş olması. Yani buradaki dalga yapısında kompleks bir düzeltmeye dönüşmüş oldu diyebiliriz. Yine de her halükarda buradan yeni bir zirve veya işte biraz daha oyalanır aşağı doğru gelir. Yeni bir zirve olması gerektiğini düşünüyorum Ethereum için diyebiliriz. Ethereum'da düşüncemiz neydi bizim en başından bu yana? İşte 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5 olabilir ya da 1, 2, 3, 4, 5 olabilir diye. Maalesef zaten 1, 2, 3, 4, 5 olma olasılığı pek yokmuş. 4'ün karmaşık olması gerekiyormuş. Eğer burası bir 4 nolu dalgaysa. Artık 1, 2, 1, 2 değil, buranın bir 4 nolu dalga olduğunu görebiliyoruz şu anda. Yani en bullish ihtimalle burası bir 4 nolu dalga şeklinde yorumlayabiliriz. Bu dalga yapısına geçmeden önce isterseniz şöyle kritik dediğim seviyeler üzerinde birazcık konuşalım. Önce grafiğin hani dalga yapısından ziyade mumların durduğu, tepki aldığı, insanların işte alıcı olduğu veya satıcı olduğu bölgeler üzerinde bir grafiği okumaya çalışalım. Özellikle bu tepesi, yani 4000 doların az aşağısı işte 3900 dolar artı eksi 100 dolar diyelim. 3900 dolar civarı aslında aşılmış olan bir güzel bir tepe. Daha öncesinde 1, 2, 3 defa aşılamamıştı. Dördüncü geldiğinde yine satış yiyip çok güzel bir mumla aşılmıştı bakınız. Çok güzel bir alıcı bulmuştu burada. Yani aslında yükselişe istekli bir yapı vardı. Dolayısıyla 3900'ün altında bir kapanış yapmadığı sürece, burada 3878 yazıyor, evet. İşte ben yuvarlıyorum. 3900'ün altında bir haftalık kapanış yaparsa maalesef burası bir boşluk. Yani burası aslında komple bir boşluk. Şöyle bir komple boşluk. Fakat ilk boşluk dediğimiz kısım şurası. Yani 3360 dolarla işte 3900 dolar arası.
3900'ün altında bir haftalık kapanış gelirse buralara kadar bir iniş gerçekleştirebilir. Eğer 3360'ın altında bir kapanış gelirse ne olur? Eğer alıcılar gelmiyor, yani istekli bir piyasa yok, alıcılara dair istekli bir piyasa yok deyip 3360'ın altında bir kapanış gelirse maalesef her yükseliş artık sadece bir düşüşün tepkisi niteliğinde kalacaktır. Daha sonrasında baya baya aşağılara doğru gitmenin kapısını açacaktır. Peki kısa vadede neresi aşılırsa çok pozitif bir durum oluşur? 4396 seviyesi. Şöyle bakalım, 4 saatlik mumlarda 4396'nın üstünde bir 4 saatlik kapanış gelirse o zaman şunu söyleyebiliriz. Düzeltmeler birer alım fırsatıdır. Yukarı doğru, yeni zirveye doğru giden bir Ethereum olması gerekir şeklinde yorumlayabiliriz. Bu önemli seviyelere dikkat ederek hareket etmek gerekiyor. Neden? Çünkü grafiği biz çizmiyoruz. Grafiği biz yönlendiremiyoruz. Buradaki en temel amacımız şu. Grafiğin içerisindeki kitlenin, ya sonuçta yüz binler belki milyonlar var bu grafiğin içerisinde. Grafiğin içerisindeki kitlenin ne zaman istekli olduğunu veya hangi tarafa daha çok istekli olduğunu okuyabilmek. Hani fiyat bizim için önemli değil. Hani bu analiz 4000 dolarda değil, 50 bin dolardayken de olabilirdi. Bu analiz 500 dolardayken de olabilirdi. Fiyat bizim için önemli değil. Burada alıcıların ve satıcıların hangisi diğer tarafa daha baskı kuruyor, hangi taraf daha istekli, arz mı fazla yoksa talep mi fazla, bunu okumaya çalışıyoruz. Dolayısıyla buradaki bahsettiğim özellikle kırmızı seviyeler, mavi seviye önemli. Şu an için bu yeşil kutunun üstünde durması aslında pozitif bir görüntü veriyor diyebiliriz. Altcoin'lerle alakalı da buraya araya bir şey sokayım. Altcoin'lerle hani neden çok böyle sert hareketler oldu vesaire. Yani zaten hani çok büyük oranda birçoğu hacimsiz bir duruma gelmişti. Yani tahtalar aslında çok kolay manipüle edilebilir bir durumdaydı. Maalesef de manipüle ettiler. Spekülasyon ve manipülasyon arasında önemli bir fark vardır. Bizler alıcılar, satıcılar olarak birer aslında spekülatörüz. Fakat manipülasyon olayı bambaşka bir şey. Yani bu geçtiğimiz harekette altcoin'lerin bu şekilde çılgınca düşüş yaşayıp sonra çok hızlı geri toparlaması birilerini öldürdü, birilerini zengin etti şeklinde yorumlayabiliriz. Ama burada neden Bitcoin ve Ethereum bu kadar çılgınca bir hareket göstermedi? Aslında çok büyük hacimlerin orada olmasından kaynaklı bu tepkiler olmadı diyebiliriz. Ethereum'da şimdi önce bir konuyu bir anlayalım. Buradaki yapı, yani 3500 dolarda bu dip bitmiş olması olabilir. Bu arada hani anlık güncellemeleri veya önemli noktalardaki Fikirlerimi hani hızlıca video çekemediğim için Telegram'da paylaşıyorum. Aşağıdaki linkten katılabilirsiniz eğer hala Telegram'da değilseniz. Ki izleyenlerin %99'u Telegram'da diye düşünüyorum. Bu oku da o gece yaşanandan panikte çizmiştim. Hani 3500 dolardayken, 3600'lerdeyken mi? İşte 3700'lerdeyken 3500'lerdeydi. Hani bunun buradan düşecekse bile buralara doğru, yani en azından 4000 dolarlara doğru bir atak gelmesi gerektiğini, panik yapmayalım şeklinde yorumlarda bulunmuştum. Oradan da geldi. Daha sonrasında da 4220 doların direnç olacağını, 4220 mi 4250 dolar civarının direnç olacağını söylemiştim ki yani bu ara ara mini güncellemeleri Telegram'da yapmaya çalışıyorum. Şimdi buradaki yapıda şöyle bir durum var. 1, 2, 3, 4, 5 olabilir veya burası şöyle daha biraz daha karmaşıklaşıp 4, 5 olabilir. Her iki ihtimalde de yeni zirveyi, yani tüm zamanların en yüksek seviyesini görmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ama tabii ki buradaki yapılar içerisinde artık şu 0-2 trend çizgisi kırıldığına göre burası, yani ya bu dalga komple bitmiş olması lazım, büyük düşüş olması lazım ya da 4 nolu dalga içerisinde olmamız lazım. O yüzden şu çizgilerin artık pek bir anlamı kalmadı. Yeni çizgilere ihtiyacımız olacak diyebiliriz. İki tane senaryo var burada. İki senaryo nedir? İki senaryo var. Birincisi şu. Şöyle yapalım. Şimdi dördüncü dalga içerisinde olduğumuzu düşünüyoruz ya. Geri kalanı ıvır zıvırı sildim. Dördüncü dalga içerisinde ya burası bir ABC'di, bir X yaptı. Sonra yine bir ABC yapıp tekrar bu dibi altını, yani 3500 doların altını tekrar yoklayacak. Buralardan sonra yukarı doğru gidecek. Ya da 3500 dolar bir dipti. Buradaki ilk yükselişin ardından bu yeşil bölgenin fiyatı tutup, yani yeşil bölge neresi? 3800 ila işte 3900, işte 4000 dolar civarı, 3800-4000 dolar arası fiyatı tutup yukarı doğru götürmesi lazım. Hangisi peki daha mantıklı derseniz, açıkçası ikisi de birbirinden mantıklı. Yani buradaki yapı da bir ABC şeklinde ya da bir ABC şeklinde olup 1, 2, 3, 4, 5 diye yukarı doğru gidebilecek bir düzende. Şuradaki yapıda da burada bir üçgen oluşturup aşağı doğru inebilecek yapıda. Bunu önümüzdeki günlerde birazcık daha netleştirebiliriz diye düşünüyorum. Bu yeşil bölgeden yukarı doğru gider mi yoksa dibe gelir? Buradaki, hani bunu da yeşil yapalım. Buradaki yeşil kutudan mı yukarı gider? Bu konuda tam çözümleyebilmiş değilim. Ancak burada neyi takip edebiliriz? Şu haftalık grafikteki yapıyı takip edebiliriz. Şu anda haftalık grafiğe göre aslında şu gösterdiğim yeşil bölgeyle yukarıdaki, buradaki yeşil bölge aslında birbirlerine çok benzer seviyelerde.
Dolayısıyla şu anda bunun gerçekleşmesinin daha yakın olabileceğini düşünüyoruz. Eğer haftalık kapanışı 3878 doların altında yaparsa o zaman şunu düşünebiliriz. Bakınız şurada. Buradaki yapı oluşacak şeklinde düşünebiliriz. Ama genel itibariyle ikisinin de ortak bir durumu var. İkisi de yeni zirveyi hedefliyor bence diyebilirim. Bu kadar geldik buraya kadar. Nerede yanıldığımızı kabul etmeliyiz? Şurada 3360 doların altında bir haftalık kapanış gelirse o zaman deriz ki burası bir ABC şeklinde yükselmiş. Maalesef arkadaşlar burada tekrar 4000 dolarlara gelsek bile ki gelir 3360 doların yani 3000 dolarlara kadar düşmüş olsa bile çok yüksek muhtemeldir ki tekrar 4000 dolara doğru bir tırmanış yapar ama oradan sonra tekrar derin bir düşüş yapar diyebiliriz. Dolayısıyla dalga yapısında orada şuradaki düşündüğümüz 1, 2, 3, 4, 5 değil de burası bir A, B, C'ymiş. Buradan aşağı doğru devam ediyormuşuz diyebiliriz. Bu şu anda zayıf bir ihtimal. Önemli görünen, yani alıcıların hala koruduğu ya da alıcıların koruyabileceği önemli seviyeler ve önemli trend seviyeleri, dip seviyeleri kırılmadığı sürece bunların üstünde hep biz de pozitif bakmalıyız. Ama ne zamanki kırıldı o zaman negatife dönebiliriz diyebilirim. Bitcoin ile alakalı anlatabileceğim çok şey var. Birazcık uzun bir video oluyor ama şu anda Bitcoin'de bakın önemli bir destek seviyesinin üzerinde. Yani neresi burası? 100 işte 108 bin ila ne diyelim? Burası 104 bin. 104 bin 108 bin arası aslında Bitcoin için bir destek seviyesi. Neden? Daha önce 1-2 defa geldi satış yedi. Üçüncüde geldi satış yedi. Sonra geçti. Şimdi 1-2 defa geldi alıcı buldu. Dolayısıyla burada hep biz alıcıların bu bandı, bu kapıyı bırakmadığını düşünmemiz gerekiyor. Bizim de onlardan yana, yani bizim de alıcılardan taraf olmamız gerekiyor. Niye? Şu anda bunlar baskın. Ama bunun altında kalırsa diyeceğiz ki <laughs> yani çok da baskın değillermiş ya da kaybettiler. Satıcılar daha baskın. Piyasayla inatlaşmaya gerek yok. Madem çoğunluk orada, biz de o tarafa doğru dönelim şeklinde yorum yapabiliriz. En bullish senaryo nedir? Yani bu soruluyor böyle bazen. Tamam hani Bitcoin ile alakalı işte sen çok bullish bakmıyorsun artık demiştiniz. Diyorsunuz daha doğrusu 110 bin, 125, 120 bin arasında. Hep aynı şeyi söyledim. Çok bullish değilim artık diye. Ama hani çok bullish bakacak olsak, biraz zorlasak hani ne çıkar? Hani bu böyle çok inanılmaz bir boğa yapısı, onu söyleyeyim. 1, 2, 3, 4, extension 5. Yani çok çılgınca uzayacak bir 5 nolu dalgadan bahsediyoruz. O da nedir? Bakın daha 1, 2 yaptı. Şimdi burası da 1, 2. İşte 3, 4, 5 olacak. Sonra daha burası 1, 2, 3, 4, 5 olacak. Yani gerçekten çok çılgın bir bu hareketi olabilir mi? Yani biraz zorlamış oluruz açıkçası.
Neden? Çünkü şuradaki yapıyı ben çok düzgün bir itkisel dalga olarak sayamıyorum. Ama hani biraz zorladık. Burada bir expanding leading diagonal var diyelim ki. 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde. Hani birazcık zorladıysak bu olur. Bundan ne zaman vazgeçeriz? Burayı birazcık hızlı alayım artık videoyu çok uzatmamak için. Burayı şöyle vazgeçeriz. Eğer 103.000 altında bir haftalık kapanış gelirse bu tamamen iptal olur. Hatta ve hatta bakınız, ben buraya böyle bir çizgi çizdim. Bu şu anlama geliyor. Bu 0-2 trend çizgisi aslında. Hatta bunun üzerine bir de alarm kuralım şöyle. Dokunursa problem diye. Buraya dokunmaması lazım. Yani bu çizgi şu anda nerede? İşte 105 binde. Hani bu hafta nerede? İşte 104 binde. İşte gelecek hafta 105 bin olacak. Bir sonraki hafta 108 bin olacak. Bu çizgiye bile dokunmaması lazım. Eğer bu kadar çılgınca bir boğa yaşayacaksak. Zaten buraya, bu çizgiye dokunursa, hatta 103 bin altında bir haftalık kapanış yaparsa komple biter mi her şey? Komple bitmez. Şunu takip ederiz o zaman da. Yine bir boğa senaryosu diyelim. Yine bir boğa senaryosu ancak maalesef 74 bin civarına kadar. Hatta burada birazcık daha zorlayıp 50 bin dolar civarına kadar çok geniş bir bölge. 50 bin ile 75 bin arasında bir bölge diyelim. Bu bölgeye kadar bir düşüş gerçekleşir. Yani 103 binin altında bir kapanış gelirse. Tabii burada önemli olan bir seviye daha var. Bize büyük sinyal verecek olan seviyelerden 98 bin. Yani bu 103 bin, 98 bin bunlar kırılıyorsa zaten artık aşağıda 75 binleri hatta 50 binleri bile bekleyebiliriz diyebilirim. Daha sonrasında hani buradan yukarı doğru bir yükseliş, belki çok daha ciddi bir boğa yaşayabiliriz. Unutmuyoruz değil mi? Verdiğim rakamları, sayıları ben de unutmuyorum. Peki yani gerçekten artık bir zirveyi gördüysek ve burası güzel bir itkisel yapıda değilse ne bekleyebiliriz? Aslına bakarsanız seviyeler kırıldıkça konuşmak daha doğru olacaktır. Ama 103 bin, 98 bin, 74 bin, yani buraların haftalıkta kırılmasıyla devamını ancak öyle inceleyebiliriz ama genel itibariyle tekrar 15 bin dolar civarına bir düşüş yaşanabilir. Ama şu anda bunu konuşmak çok erken. Yani bugün 600 bin dolara gider demekle işte 15 bin dolara gider demek aslında birbirine benzer yapıda. O yüzden şu anda en yakın ve en bullish senaryo bu. Bir destek üstündeyiz. 103 bin, 104 binin altında bir haftalık kapanış yapmadığı sürece gayet işte güzel bir noktada diyebiliriz. Evet, genel itibariyle düşüncelerim bunlardı. Hem mantığını hem önemli bulduğum seviyelerin neden olduğunu hem de dalga yapılarıyla alakalı elimden geldiğince açıklayıcı davranmaya çalıştım. Ben de zaten Bunlara göre hareket ediyorum. Kümülatifte başarılı olmak bu sektörde önemlidir. Hiçbir analisti lütfen son analiziyle yargılamayınız. %100 başarı sağlayabilmek birazcık zordur bu sektörde. Birazcık zor değil, neredeyse imkansıza yakındır. Bazen bakarsın ama görmezsin. Her zaman görmek dileğiyle herkese iyi çalışmalar diliyorum. Bay bay.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a